Arkadaşlar merhabalar. Şimdi aşağıya indim. Herkese iyi günler. Saat 10-11 civarı şu an. Abimi bekliyorum. Yine sanayiye gideceğiz. Bugün neler yaptığımızı orada çekip tekrar size göstermeye çalışacağım. Herkese iyi günler.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim sanayiye. Birazdan içeri gireceğiz. Bakalım arabada değişiklik var mı? Dün biliyorsunuz ızgarayı yapmıştık. Bugün ızgaranın o yapıştırdığımız yerleri biraz düzelteceğiz. Hani görüntü açısından. Bugün herhalde ızgarayı tamamen bitirip artık Bursa'ya göndereceğiz, kargolayacağız. Onun için de burada bir kargo ayarlamamız gerekiyor. Kargo kutusu. Çünkü parça çok hassas. Kırılıp tamamen ikiye bölünebilir bir şey olabilir. O yüzden ona bir karton ayarlayacağız. Ona göre bakalım neler olacak. Evet, Ender servisin içi bu şekilde. Bize İlker abi burada bir yer yaptı. Bütün parçaları burada yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şöyle.
Bunu bir güzelce zımparala, bir daha yapalım üstüne.
Motor üst kapak. EM manifoldu. Birçok parçamız burada duruyor. Biz her yaptığımız parçayı buraya koyuyoruz. En son motor toplanırken buradan alıp alıp takacağız. İşte şanzımanımız da burada. Şimdi bu parçayı dün yapmıştık. Bunu içeri götürelim. Evet. Bir bakalım ne olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle ışığı kapatalım. Parça gördüğünüz gibi şurası işlem yaptık. Taş gibi. Çok güzel donmuş. Burada da kırıklar vardı. Bunları onardık. Ayrıca şundan bahsetmiştim size. Bunu da sağlamlaştırdı. Şuraları gördüğünüz gibi çok sağlam bu madde. Dün göstermiştim videoda yapıştırıcının ne kadar kuvvetli olduğunu.
Buraları sağlamlaştırdık. Sadece buraya bir şey uydurup yine yapıştırıp üstüne tırnaklarının olması gerekiyor. Şu ve şunun. Onun dışında zaten gerisini Bursa'da halledecekler. Ben şimdi bu parçanın bu şurada gördüğünüz bakın biraz fazlalık kaldı. Bu fazlalıklarını törpüleyeceğim. Zımparalayacağım. Sonra da artık kutu bakıp bunu Bursa'ya yollayacağız.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When
Merhaba arkadaşlar. Akşamı ettik sanayide. Videoda gösterdiğim o ön ızgara parçasını yaptık. Şimdi sadece şeyleri kaldı. Kutulayıp paketleme süreci kaldı. Düzgün bir paket bulmamız gerekiyor. Çünkü kargo aşamasında başına bir şey gelmesini istemiyoruz. Çünkü parçadan hani çok nadir bir parça olduğu için yok. Nadir olmasının sebebi de parçanın Bizim arabamızın 84, 83, 85'e kadar, 80'den 85'e kadar kasalar aynı. 85'ten sonra kasa değişiyor. Ama bizim arabanın özellikle arka stopları ve ön ızgarası 84 modele özel olarak çıkartılmış. 84 model dışında diğer araçlarda arka stop ve ön ızgarası farklı. O yüzden o parçaları bulmakta zorluk çekiyoruz. O yüzden bu parçaya çok önem veriyoruz. Bugün bir kutu bulduk ama o kutu tam sağlam olmayacağı için ondan vazgeçtik. Yarın veya pazartesi tekrar geleceğiz. Bugün günlerden cuma. Pazartesi tekrar geldiğimizde daha iyi bir kutu ayarlamaya çalışacağız. Onun dışında işte görüyorsunuz bir parça için, sadece bir ön ızgara için 2 gündür uğraşıyoruz. Yani parçalar küçük ama süreler uzuyor. O yüzden bu işler işte çok çabuk olan biten işler değil. Eğer aklınızda arabanızı yaptırmak veya yapmak düşüncesi varsa bu işlerin böyle kolay olmadığını ve hemen gerçekleşmediğini bilin. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim bütün videoları. Beğenip yorum atmayı unutmayalım. İyi akşamlar.